Merhaba, ben Okan Üniversitesi Hastanesi'nden fiziksel tıp ve rehabilitasyon uzmanı Doktor Burcu Torunoğlu. Bugün fibromiyalji sendromundan bahsetmek istiyorum. Kronik ağrı ve kronik yorgunluk sendromlarından fibromiyalji. Aktüel hayat çok stresli, beklentiler, zor yaşam şartları, maddi zorluklar, liste uzar. Bu hepimizin sırtında ağır bir yük. Bir yandan teknoloji çok hızlı gelişiyor. Bilgiye, mizaha, paraya, hatta aileye bile çok hızlı ulaşabiliyoruz. Ama bu bir yan etki olarak hareketsizliği beraberinde getiriyor. Hareketsizlikte erken yaşlanma, stres, kronik ağrılar, yorgunluk gibi sonuçlarla bize geliyor. Hareket için tasarlanmış bir bedenimiz var. Hareket etmediğimizde bahsettiğim problemler ortaya çıkıyor ve fibromiyalji bunlardan biri. Sabah yorgunluğu, uyku problemleri, gezici ağrılar, baş ağrıları, mide ağrıları, bağırsak problemleri, aşırı terleme, üşüme gibi semptomlar bir araya geldiğinde fibromiyalji sendromunu yapıyor. Fibromiyalji sendromu bir hastalık değil, bulgular bütünü. Dolayısıyla bir hastalık olarak ele alınmıyor. Doktorun çok iyi ayıklaması gerekiyor. Hastalar maalesef çok fazla branş dolaşmak zorunda kalıyorlar. İyi haber, laboratuvar ve görüntüleme yöntemleri temiz çıkıyor. Ama hastalar bir şekilde ağrılarından kurtulamıyorlar. Ağrı biz göremiyoruz ama hep orada oluyor. Bu aşamada fizik tedavi uzmanları bu işin uzmanı. Ayıklama yapıp hastanın tedavisini bir program dahilinde düzenliyoruz. İlaç tedavisi tek başına yeterli olmuyor. İlaç tedavisinin yanı sıra hareket, psikiyatrik veya psikolojik destek, yaşam şekli değişiklikleri hastaya sunmak durumunda kalıyoruz. Bu tarz şikayetleri olan hastaları fizik tedavi ve rehabilitasyon bölümüne bekliyoruz. Herkese ağrısız, sağlıklı, bol hareketli günler diliyorum.